Kıymetli dostlar, herkese hayırlı Ramazanlar. DİBBYS'de faaliyet kaydetme işlemi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. DİBBYS'ye giriş yapıyoruz kullanıcı adı ve şifresiyle. Giriş yaptığımız zaman İ K Y S tarafı açılıyor direkt. Buradan D H Y S, Din Hizmetleri Yönetim Sistemi e, tarafına geçiş yapıyoruz. Orada da birinci sırada bulunan faaliyet kaydetme e, e, tarafına geçiyoruz. İlk sırada bulunan faaliyet, faaliyet kaydetme e, işlemine tıklıyoruz. Tıklayınca burada faaliyetler kısmına ellen, merceğin yanında bulunarak ellen hatim ve dua programı yazıyoruz arkadaşlar. Otomatik oradan çıkıyor zaten ee, konular. Açıklama kısmına yine tekrar geliyoruz. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ile ilgili hatim okunması veyahut Çanakkale Zaferi yazabiliriz. Çanakkale Zaferi hatim okuması yazabiliriz. Tarihleri, saatleri belirtiyoruz. Hedef kitle erkek, kadın, cemaat, kişiler yazılabilir. Kişiler buralara yazılmıyor hedef kitleye de. Kaç kişi var? Örnek veriyorum. Din görevlileri, erkekler diyelim. Erkekler, kadınlar. Şu şekilde yapabiliriz. Bir cami ortamı diye düşünürsek. Sakarya Akyazı yazılmış, otomatik çıkıyor. Mekan türü cami. Oraya Kuzulu Kaplıca Mahallesi Camisi deniliyor. Katılımcı sayısıyla okunan hatim sayısı birbirine karıştırılıyor genelde. Karıştırılıyor. O yüzden katılımcı sayısıyla hatimi karıştırmayalım. Ee, katılımcı sayısı yirmi beş, okunan hatim sayısı bir veya fazla. Ne kadar okunmuşsa. Sistemden baktığımız zaman Çanakkale Zaferi ile ilgili üç hatmi şerif gözüküyor. En az üç olması gerekiyor hatim. Onlar girilecek. Sonra bu konuşmacı tarafına buraya personel yazılıyor.
Bu şekilde arkadaşlar, Türkiye'de çok isim soyad benzerliği olduğu için Türkiye'nin bir başka bölgesinde olan görevli arkadaşlar veya Kur'an kursu hocalarımız isim soyad benzerliğinden ötürü yanlış kişiyi sisteme kaydetmeyelim. Kontrol edelim T C'leri. Bu şekilde tıklıyoruz. Ekle diyoruz. Ekle dedikten sonra kaydet denilince işlem bitmiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde işlemlerimiz ee, kayıt olmuş oluyor arkadaşlar. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler. Şimdiden iyi bayramlar.